Hocalarım merhaba. 2023 rehberlik ihtiyaçlarını belirleme anketleri RİBA'lar güncellendi. RİBA'ların amacı genel, yerel ve özel hedeflerin belirlenmesinde yol gösterici olması. Güncellenen RİBA'larda birçok değişiklikler yapıldı. Bu değişiklikler konusunda size yol göstermek amacıyla bu video hazırlanmıştır. RİBA'lar her kademeye uygulanacaktır. Okul öncesinde sadece veli ve öğretmenlere uygulanacaktır. İlkokul kademesinde 3 ve 4. sınıf öğrencilerine, veli ve öğretmenlere uygulanacaktır. Ortaokul ve lise kademesinde öğrenci, veli ve öğretmenlere uygulanacaktır. Öğrenci, veli ve öğretmenlerin %30'una ulaşılması esastır. Öğrenci ve veli ribalarını sınıf rehberi öğretmenleri uygularlar. Öğretmen ribalarını okul psikolojik danışmanı uygular. Sonuç çizelgelerine işlenmesi, öğrenci ribalarının işlenmesi sınıf rehberi öğretmenleri tarafından, veli ve öğretmen ribalarının işlenmesi okul psikolojik danışmanı tarafından yapılacaktır. Güncellenen ribalara bakacak olursak hocalarım, her soruda iki seçenek olduğunu görüyoruz. İstenen öğrenci, veli ve öğretmenlerin en fazla ihtiyaç duydukları rehberlik hizmetini işaretlemeleri, her soruda sadece bir maddenin işaretlenmesi esas olacaktır. 3 gruba yaptıktan sonra bu anketleri yapmamız gereken şey bunları sınıf sonuç çizelgesine işlemek. Sınıf sonuç çizelgesine de şu şekilde seçilen maddeye 1, diğer maddeye 0 ya da boş bırakacak şekilde veri girişini yapıyoruz. Öğretmen, veli bu şekilde girişler yapıldıktan sonra sonuç kısmına geldiğimizde ağırlıklı standart puan oluşmuş oluyor. En fazla ihtiyaç duyan rehberlik hizmetlerinin ortalaması burada belirlenmiş oluyor. Şimdi bunu biz alıyoruz, kopyalayacağız ve bunu okul sonuç çizelgemize yapıştıracağız. Yapıştırırken de hocalarım yapıştırma seçeneklerinden değerler kısmını seçmemiz gerekiyor. Şurada 3A, 3B şeklinde gidecek şekilde sınıfları verilerini işaretlememiz, kopyalamamız gerekiyor. Kırmızı yazıyla belirtilen okulun en fazla ihtiyaç duyduğu rehberlik hizmetleridir. Hedef belirleme ve zaman yönetimi çıkmış. Şimdi biz bunları alacağız, kopyalayacağız ve şurada yönerge kısmına, okulun özel hedefleri kısmına yapıştıracağız hocalarım ve okul sonuç çizelgesini RAM'ın mail adresine ya da DYS üzerinden göndermeniz gerekmektedir. Elden yaptığımızda bu şekilde yapılıyor. Peki sizler eğer bunu Google Form üzerinden yapmak isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Google Forms yazıyoruz hocalarım. Bir Gmail hesabınızın olması gerekiyor. Daha sonra şuradan boş halini seçiyoruz.
Bir yandan da anketi açıyor olmanız gerekiyor. Az önce elden doldurmada ilkokul kısmını anlattık. Google Form'da da ortaokul kısmını anlatalım. Rehberlik ihtiyacını belirleme anketi şu şekilde başlığı alıyoruz. Kopyalıyoruz hocalarım. Form açıklaması kısmını hocalarım şu şekilde belirtebilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz rehberlik hizmetini bir, diğerini sıfır olarak işaretleyiniz şeklinde bir açıklama yapabilirsiniz. Bu size hesaplamayı yaparken kolaylık sağlayacaktır. Daha sonra ankete baktığımızda bakın tarih otomatikman zaten çıkacaktır Google Form'da. Sınıf ve cinsiyeti eklememiz isteniyor. Şu şekilde hocalarım. Şunu da gerekli yapıyoruz. Ortaokulda bir öğretmen birden fazla sınıfın dersine girdiği için dersine girdiğiniz sınıflar diye belirtmemiz gerekiyor. Ve bunu da onay kutusu şeklinde seçmemiz gerekiyor hocalarım. Birden fazla öğretmenler seçenekte bulunabilsinler diye. Bunu da zorunlu hale getiriyoruz. Daha sonra şurası çok önemli. Burada soruları yaparken bir, seçilen seçeneğin bir, diğerinin sıfır gelebilmesi için bizim yapmamız gereken şurada çoktan seçmeli tabloyu seçmemiz gerekiyor. Soru kökü olarak şunu yazabilirsiniz. Aşağıdaki rehberlik hizmetlerinden öğrencilerinizin en fazla ihtiyaç duyduğu maddeyi bir, diğeri sıfır olarak işaretleyin diyebilirsiniz hocalarım. Şu şekilde. Şurada satır kısmına seçenekleri yazmamız gerekiyor. Kopyalıyoruz. Bakın cümle uzun olduğunda diğer satıra kayıyor. Onu da şu şekilde yapacağız. Kes diyeceğiz. Daha sonra cümlenin sonuna bunu kopyalayacağız.
Birinci sütuna 1, diğer sütuna 0 yazacağız. Her satırda yanıt verilmesini zorunlu kılı aktif hale getireceğiz. Şurada 3 nokta var. Bunlara tıklıyoruz. Sütun başına bir yanıtla sınırlandırı işaretliyoruz. Ve ikinci sorumuzu oluştururken de direkt bunu kopyala yapabiliriz. Şuradan soru 2 diye yazarız hocalarım. Ve şurada da seçenekleri değiştirebiliriz. Ve en son formumuzun son hali şu şekilde olacak. Öğretmenlerimizin, velilerimizin yanıtları geldikten sonra yanıtlar kısmına geliyoruz. E-tabloda göster diyoruz. Bakın burada öğretmenlerimizin yanıtı var. 5B sınıfının çizelgesini oluştururken şunu yapacağız. Şurada birin üstündeki boşluğa tıklıyoruz hocalarım. Filtre oluştur diyelim. Sadece 5B'nin dersine giren öğretmenleri belirlemek için şu diğerleri çıkartalım. Sadece 5B'yi bırakalım. Bakın burada sadece 5B'nin dersine giren öğretmenlerimizin sonuçları yer alıyor. Veli kısmında da bunu yapabilirsiniz. Filtreleme kısmını yapabilirsiniz. Şu şekilde kopyalıyoruz ve bunu okul sonuç çizelgelerimize yapıştırıyoruz hocalarım. Ve daha sonra sınıf sonuç çizelgelerindeki sonuç kısmında ağırlıklı standart puanı az önce gösterdiğimiz gibi de okul sonuç çizelgesine yapıştırıyoruz ve okulun özel hedefleri belirlenmiş oluyor. Ribalar, güncellenen ribalarda birçok değişiklik yapıldı dediğimiz gibi. Yani süreç içerisinde aklınıza takılan sorular olacaktır illaki. Biz elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Ve hocalarım, dediğim gibi önemli olan özel hedeflerin belirlenmesi, 3 grubunda özel hedeflerinin net bir şekilde belirlenmesi, okul sonuç çizelgesi, kurum RAM'ın mail adresine ya da DS üzerinden bizlere göndermeniz. Süreç bu şekilde. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. Emeğinize sağlık.